Geçin.
Osman'cığım, Sinancığım, beyefendinin saatini takdim edin canım.
Aa, ne yaptınız saatimi?
E, biz bunu e, e, bomba sandık, e, imha ettik.
Ne? İmha mı ettiniz? Nasıl yaparsınız böyle salakça bir şey? Bunun hesabını soracağım size. Sürüp sürüp süründüreceğim. Bittiniz siz kardeşim, bittiniz.
Evet, bittik.
Evet hanımlar, amacımız eğlenerek zayıflamak. O yüzden mümkün olduğu kadar dersinize kendinizi verin. Rahat olun, rahatlayın, göbek atın bol bol.
De doğru söylersiniz hocam. Hem eğlenelim hem göbek atalım hem zayıflayalım.
Evet, İlk dersimiz kıvırtmak. Nazlı bir kız olacaksınız. Nazlı bir kız sevgilisini gördüğü zaman ne yapar?
De ne yapar hocam?
Gel, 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 gel. Hep beraber yapalım.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Süper, çok güzel. Peki nazlı kızın sevgilisi yanına geldiği zaman ne yapar?
Ne yapar hocam?
Git, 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 git. Beraber yapalım.
Git, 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 git. Git, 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 git.
Evet, çok güzel. Sevgilisi nazlı kıza evlenme teklif ettiği zaman kız başlar kıvırtmaya.
Sinan, Seyit, Osman. Beyefendi sizden şikayetçi. Beyefendinin antika saatini taşla kırmışsınız.
Evet efendim, şikayetçiyim.
Vallahi komiserim ben yapmadım. Suçlu olan Osman Aga.
Vitaminsiz zoru görünce suçu bana mı yıkarsın?
Yalan mı Osman Aga? Sen demedin mi bu kutuyu parçalayalım içinde bomba var diye? Ben dedim ki bomba bunun içinde ne arar dedim.
Sen.
Evet ben bu kutunun içinde olsa olsa saat vardır dedim.
Sen.
Ben hatta hatta olsa olsa antika saat vardır dedim ama sen dinlemedin.
Ben.
Evet sen.
Şimdi yalattıracağım sana şimdi şamarı ha. Sen hepten satıcı çıktın be. Sen söylemedin mi? Bu paketin içinde bomba var diye.
Yalan. Kuru iftira komiserim.
Arkadaşlar aranızda tartışıp durmayın.
Arkadaşlar sakin olalım lütfen. Komiserim, bu konuda bu arkadaşın, Seyit'in hiçbir suçu yok. Bütün suç bu ikisinde efendim.
Vallahi komiserim yani ben bomba yoktur dedim.
Sen!
He, ben dedim ama dinlemediler.
Tamam da arkadaşlar bu işi nasıl halledeceğiz bana onu söyleyin. Ya aranızda anlaşacaksınız ya da sizi savcılığa sevk ettireceğim.
Komiserim, vallahi benim suçum yok. Beni savcılığa sevk ettirmeyin. Osman Aga suçlu, onu sevk ettirin savcılığa.
Beyefendi benim bir ricam olacak efendim. Siz gelin bu arkadaşları affedin. Çünkü şu garantiyi veriyorum size. Bu insanlar sizin malınıza bilerek zarar verecek insanlar değil efendim.
Evet, çok doğru söyledin Nuri Baba. Ben kesinlikle değilim ama Osman Aga için aynı şeyi söyleyemem.
Sinan! Pardon. Ayrıca e, onlardan şikayetçi olmazsanız saatinizin bedelini kuruşuna kadar ödeyeceklerine ben kefilim.
Baba, on bin Y T L'yi nasıl ödeyeceğiz bizi?
Pardon.
Peki. Ama senet yapacağız. Kabul mü?
Kabul de bir, bir ricam daha olacak. E, lütfen taksitle ödesinler. Bunlar biliyorsunuz taksi şoförleri öyle defaten ödeyemezler. Üç beş taksit yapalım.
Peki, tamam.
Peki tamam. Madem aranızda anlaştınız o halde buyurun çıkabilirsiniz.
Sağ olun komiserim. Sağ ol komiser baba.
Beyefendi nereye gidiyoruz?
Sen nereye istersen oraya gidelim gülüm. Ben sana uyarım.
Anlayamadım, ne biçim konuşuyorsunuz siz benimle?
Beğenmediysen laflarımı değiştireyim gülüm. Bende lafın her türlüsü mevcut. Niyetli değilsen bir yerde oturup bir şeyler içek. Bak gör ne laflar var bende. Aklından uçar.
Lütfen edebinizi takının. Siz beni ne sandınız be?
Gönlümün prensesi sandım. Yanlış mıyım? <laughs>
Aa, bir de pişkin. Pişkinini gördüm de hayatımda ben sizin gibisini ilk defa görüyorum.
Aşkından yandım da piştim gülüm. Ne diyorsun? Oturak mı bir yerlerde?
Allah'ım sen bana yardım et.
Yani oturak diyorsun öyle mi?
Anladım. Anlaşılan bugün bahçenin kapısı açık kalmış.
Hangi bahçenin kapısı?
Hangi bahçenin olacak? Hayvanat bahçesinin kapısı. Az önce iki arkadaşınıza daha rastladım. Herhalde aynı kafesten kaçmıştınız.
<laughs> Komik karılara bayılırım. Bana takıl, hayatını yaşa gülüm. Proyum ama para bende.
Bana. İn aşağı. Derhal in arabamdan.
Sinirlenince çok daha güzel oluyorsun gülüm. Bir daha sinirlen bakayım.
Öyle mi? Günah benden gitti. Al.
Oy, oy yandım anam. Oy anam yandım, oy, oy.
İn aşağı.
Oy, ne ettin deli karı?
İn diyorum sana.
Oy, oy yandı gözlerim yandı.
Çık.
Oy.
Allah'ım bir de arabanın kapısını açık bıraktı ya. Hay öleceğim.
Paşa bu gazetenin bir yerinde gönül postası köşesi vardı. Gördünüz mü siz onu ya? Aha Buldum. Kendime göre biri buldum.
Allah Allah. Kudurdun mu Ali Kemal?
Bakın bakın dinleyin ne yazmış. Merhaba ben Ateşli. He, karizmatik, kendine güvenen, yakışıklı, kaslı, atletik vücutlu, sevdiğini prensesler gibi yaşatabilecek baby face genç erkeklerle tanışıp flört etmek istiyorum.
Ali Kemal şimdi orada yazan seni mi tarif ediyor?
Evet hocam ben de böyle Brad Pitt gibi adamım. Baby face midir nedir öyle bir tipimdir da.
Sen hiç aynaya baktın mı Ali Kemal? Senden olsa olsa katır fesi olur.
Çok komiksin Mert abicim da. Şimdi abiler benim bu kadına hemen mesaj atmam lazım. E bende kontür yoktur. Nuri babacığım benim maaşımı kesti vermiyor Osman Emici'den dolayı. E, e, diyorum ki acaba e, hocam senin telefondan atabilir miyim mesaj?
Bu iş için sana telefonu vermem. Ben de vermem.
Ama kıymetli telefonlarınız varmış ha. Görünmezmiş. Uy! Ha bu telefon kimindir?
O Sinan'ın telefonu sakın izinsiz kullanma, tamam mı?
He tamam hocam karakoldan gelsin izin alır atarım.
Ben söylemiş olayım da.
İzin alacakmışım. Bir mesaj göndermeli Sinan abicim. Fakir mi olacak? Heh. Merhaba Ateşli. Uy.
Arkadaşlar, bir daha böyle bir saçmalık istemiyorum ona göre. Millet deli haset, biz akıllı hasetiz ya.
Ali Kemal, o benim telefonum değil mi? Ne arıyor sende?
Ee, ortalıkta duruyordu da kayboldu.